Hasan Rahmi Dural. Düşüncenin sorulması çok doğru bir şey. Katılımcı belediyecilik böyle bir şey. Benim kendi bireysel düşüncem markete kesinlikle karşıyım. Kreş veyahut da gençlik merkezi.
Ben Erol Kaya. Valla benim düşüncem market yapılmasından yana. Yani sonradan kreş isteyenler var ama kreşe uygun bir yer olduğunu düşünmüyorum. Zaten yeşil alanımız var, şeyimiz var. Ha, yanına daha ek kreş ilave olarak yapılabilir. Daha çok market ihtiyacı var burada. Kreş de ihtiyaç olabilir ama o başka bir yerde yapılabilir. Öncelikli olarak market. Çünkü iş yeri sayısı az olduğu için valla ben ekmek almak için tepeye çıkıyorum yani bir ekmek almak için. Şurada yakın bir yerde olması daha hizmet için iyi olur.
İsmim Sedat. İstanbul'dan 6 ay önce geldik buraya. Çok memnunuz çalışmalarınızdan. İşte spor salonu olmasını istiyoruz çocuklarımız için, okulumuz için. Bence çok iyi oldu. Daha önce görmedim böyle bir şey. Yani daha en azından halk ne istiyorsa ona göre olacak. Çok başarılı buldum.
Merhabalar, ben Deniz Doçent Doktor Serdar Yılmaz, okulumuzun Okul Aile Birliği Başkanıyım. Ben herkese teşekkür ediyorum bu oylamalar için gerçekten. Bir kere mahallemizde eksik olan en önemli konulardan biri spor salonuydu. Özellikle öğrencilerimizin, mahalledeki gençlerimizin bu spor salonunu kullanması bizim için de çok iyi olacak. Gençlerimiz için de çok iyi olacak. Özellikle kış aylarında öğrencilerimiz için çok faydalı bir alan olacak. Ben emeği geçen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Osman Mutlu, Menteşe Park Panorama Site Yöneticisi olarak burada bulunuyorum. Öncelikle Ahmet Başkanım başkanlığa geldiğinden beri üniversitede öğrencilere ring hizmetinden başlayarak yaptığı gerçekten güzel hizmetten dolayı teşekkür ediyorum.
Burada da biraz önce de Okul Aile Birliği Başkanımızın da belirttiği gibi demokrasinin en güzel örneği halka soru sorarak onların ne istediğini, ne beklediğini, ne arzu ettiğini ortaya koymak amacıyla biliyorsunuz bir anket düzenlendi. Bu ankete biz de şahitlik ettik. Gayet şeffaf ve gerçekten de insanların ne istediğini, ne düşündüğünü ortaya koyacak şekilde bir anket ortaya konuldu. Bugün de şahitlik ettik ki halkımız spor salonu yönünde oylarını kullandı. Son derece mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hasan Keskin, Türkçe öğretmeniyim. Bahar Sitesi yöneticisiyim. Aynı zamanda Borsa İstanbul Okul Aile Birliği üyesiyim. Burada bana sayımda görev verdiler. Buraya spor salonu yapılması taraftarıydım ben. Niye? Yakında marketimiz var zaten. Onun dışında kreş ve gençlik merkezi seçenekleri de vardı. Buranın ihtiyacını ben bir öğretmen olarak, bir eğitimci olarak okulumuzun öğrencilerinin faydalanacağı bir kış döneminde özellikle spor salonu olması taraftarıydım. Sayın Ahmet Başkanımıza bu konuda halkın görüşlerine başvurduğu için teşekkür ediyorum. Menteşe halkına hayırlı uğurlu olsun.